Tamam.
Merhaba arkadaşlar, seviye yüz on sekiz yani ders yüz on sekizde karşınızdayız. Evet, başarı insana belki çok şey öğretmez fakat başarısızlık çok şey öğretir. Buna dikkat etmemiz lazım. Başarısızlıklarla başarıya doğru yol alıyoruz. Genelde hep öyle olur zaten. yirmi dört metre, on altı metre, sekiz metre uzunluğundaki üç demir çubuk bir atölyede eşit uzunlukta parçalara ayrılmak isteniyor. Usta her kesim için üç T L istiyor. Buna göre bu iş için en az kaç T L gider? Sevgili arkadaşlar, yirmi dört, altı, on altı ve sekizin önce O B E B'ini alırız. O B E B böldüğümüzde sekiz olur. Bulduğumuz O B E B her bir parçanın uzunluğu olur. Yani yirmi dört sevgili arkadaşlar sekiz sekiz diye parçalanır. iki kez kesilir. on altı da bir kez kesilir. sekiz de zaten kesiktir arkadaşlar. O zaman iki kesim ücreti buraya, bir kesim ücreti de buraya, üç kesim ücreti olur. üç kere üç dokuz T L olur. Tekrar anlatıyorum. O B E B sekiz oldu. yirmi dört arkadaşlar sekiz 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 diye bölünürken iki kez kesimi uğrar. Ee, diğer bir parçada arkadaşlar on altı da sekiz sekiz diye iki kez ayrılır. Böylece bakın bir kesim burada var, iki kesim de burada var. üç kesim yapar. üç kere üç dokuz lira. kırk santim, elli santim, altmış santim uzunluğundaki üç demir çubuk eşit uzunlukta parçalara ayrılmak isteniyor. Bu işi yapacak usta her kesim için beş T L istemektedir. Yine sevgili arkadaşlar kırk var, elli var, altmış var. Bu iş için en az kaç T L yaptırılabilir diyor. Biz burada O B E B'ini alırız. kırk, elli, altmışın O B E B'i on yapar arkadaşlar. Böldüğünüzde aynı sonuca ulaşırsınız. O zaman kırkı onarlara ayıracaksam üç kez keserim. elliyi dört defa keserim. altmışı beş defa keserim arkadaşlar. Şimdi burada üç defa kestik. dört defa burada kestik yedi. beş defa burada kestik on iki. Her birine beş lira ödüyorduk. on iki kere beş altmış lira yaptı. Uzunlukları yirmi sekiz, kırk iki, altmış santim olan üç metal çubuk birbirine eş parçalara bölünecektir. Her kesme işlemi için on T L ödendiğine göre bu üç çubuğu eş parçalara ayırıyoruz arkadaşlar. En az kaç para ödememiz gerekir diyor. Hemen yirmi sekiz, kırk iki ve altmış üçü ne yapacağız? O B E B'ini arkadaşlar bulmaya çalışacağız. O B E B ne oluyor? yedi. O zaman yedi olduğuna göre her birinin uzunluğu yedi olacak. yirmi sekizi yediye bölersem sevgili arkadaşlar dört parça olur. dört parçayı ben üç defa kesersem bölmüş olurum. kırk ikiyi arkadaşlar altı parça ayıracağım. Çünkü yediye bakın. yediye böldüğümde altı tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı. O zaman beş kesim yaparım. Aynı şekilde altmış üç dokuz parça olacak. sekiz kesim olur. sekiz kesim burada, beş burada, üç de burada. Toplamda on altı kesim. Her bir kesim ücreti on T L olduğu için yüz altmış lira olur arkadaşlar. Şimdi test yüz on sekizi çözüyoruz. Böylece seviye yüz on sekiz bitmiş oluyor.